İzmir'in köklü bir tarihi geçmişe sahip, birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış, en güzel ilçelerinden biri olan Bergama, bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana faaliyet gösteren, eğitimi ve başarılarıyla öncü, bölgenin en köklü ve prestijli okulu Bergama Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne sahiplik etmektedir. Bergama'nın İzmir yolu üzerinde yer alan okulumuz, on altı bin metrekare alan üzerinde kuruludur. iki bin on sekiz yılında yeniden inşa edilen binasında sağlam bir ekip ruhu ile bilimsel alanda yetişmiş, manevi donanımı yüksek, ülkesinin geleceğine yön vermek için yola koyulmuştur. altı yüz öğrenci kapasiteli okulumuz, otuzar kişilik derslikleri, tam donanımlı fizik, kimya, biyoloji laboratuvarı, zengin kaynak içerikli kütüphanesi, gürültüden uzak ferah kantini, dörder kişilik yatakhanelerden oluşan konforlu pansiyonu, üç yüz kişilik yemekhanesi, düzenli etüt salonları, yüz elli kişilik kapalı konferans salonu, tam teşekküllü fitness salonu, futbol, basketbol, voleybol sahaları, açık ve kapalı spor alanlarıyla öğrencilerimizin geleceğe sağlam adım atmaları için en iyi şekilde eğitim, öğretim imkanı sunmaktadır.
Burada çok mutluyum. Okulum benim ve ailemin tüm gereksinimlerini karşılıyor. İdarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımızla bir aile gibiyiz. Okulumuzda akademik, sportif ve kültürel alanlarda birçok faaliyet düzenleniyor. Ben de bu faaliyetlere elimden geldiğince katılmaya çalışıyorum. İnşallah hedeflediğim üniversiteye okulum sayesinde erişebileceğim.
Okulumuz teknik ve fiziksel imkanları ile birlikte tecrübeli idari kadrosu, alanında uzman öğretmenleri ve rehberlik servisimiz ile kişilik geliştirmeye, başarıyı ölçmeye, sevgiye, saygıya, değer vermeye önem veren bir eğitim öğretim anlayışıyla toplumumuza kaliteli, nitelikli ve karakterli bireyler yetiştirmektedir.
Üniversiteye donanımlı bir birey olarak gitmek için sosyal ve kültürel yönden kendimizi geliştiriyoruz. Bu kapsamda ülkemizin önde gelen üniversite ve şehirlerine geziler düzenliyoruz. Ayrıca okulumuz konferans salonunda çeşitli kültürel etkinlikler yapılmaktadır.
Okulumuzda eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam ederken bunların yanında hafta içi ve hafta sonu ücretsiz verilen destekleme ve yetiştirme kurslarımızla, değerlendirme sınavlarımızla öğrencilerimizin akademik girişimleri desteklenmekte ve yüksek öğretime hazırlanmaktadır.
Bergama Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni seçmemdeki sebep, geleceğe yön verecek öncü şahsiyetler yetiştirme misyonunun olmasıydı. Okulumuz öğrencilerin hem fiziki hem de akademik anlamda her türlü ihtiyacını karşılamaktadır.
Öğrencilerimizin ruh ve beden sağlığını geliştirmek, özgüvenlerini, motivasyonlarını ve grup çalışma becerilerini arttırmak için spor faaliyetlerine, okulda görülen konuları deneyimleyerek öğrenebilmeleri için öğretmenleriyle birlikte müzelere, tarihi, kültürel ve sosyal değeri olan yerlere, bilimsel faaliyetlerin yürütüldüğü fuar ve konferans etkinliklerine gitmelerine, duygularını, hayallerini hem kendilerine hem topluma faydalı olacak şekilde ifade etmeleri için kültürel ve sanatsal faaliyetlere, bilimsel düşüncenin önemini kavratmak için araştırma projeleri hazırlamalarına ve TÜBİTAK bilim fuarlarına katılmalarına imkan sağlanmaktadır. Bergama Anadolu İmam Hatip Lisesi.